Merhaba arkadaşlar, Kanal üç virgül on dört'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yüzde yüz teog sorusu olabilecek bir sorunun daha çözümünü yapacağız. Hazırsanız sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki elli santim yüksekliği olan aracın kasasına yük taşımak için yapılan düzenek görülmektedir. Düzeneğin eğimi yüzde yirmi beştir. Düzeneğin eğimini yüzde on yapmak için üst ucu sabit olmak üzere alt ucu hangi noktaya getirmemiz gerekir? Evet arkadaşlar, sorumuz bir eğim sorusu. Ee, bize bir düzenek verilmiş. Düzeneğimiz şu, bakın. Bu düzeneği şu anki eğimi yüzde yirmi beşmiş. Bize diyor ki eğimi yüzde on yapmak için düzeneğimizin şu A noktasındaki olan ucunu, yani şurasını şöyle nereye getirmemiz lazım? B'ye ya C'ye ya da D'ye ya da E'ye, hangisine gelebilir diye soruyor soru bize. Ee, şimdi sorumuzun çözümüne geçecek olursak arkadaşlar. Öncelikle biz bu verilen düzenekte e, eğimi bir bulalım. Eğimi nasıl buluruz bu düzenekteki? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktan, değil mi arkadaşlar? Eğim eşittir. Dikey uzunluğumuz elli santim. Yatay uzunluğumuzu bilmiyoruz ama ona da x dersek elli bölü x dediğimizde ve bunu eğimimizi biliyoruz. Eşitlersek eğimimize yirmi beş bölü yüze eşitleyeceğiz. Burada sadeleştirme işlemini yaptığımızda burada dört kalıyor. İçler dışlar yaparsak burada da bir kalmıştı. X eşittir iki yüz olur. iki yüz santim ama burası önemli. Ee, şimdi x'imizi bulduk. Arkadaşlar e, bu alt ucu değiştirdiğimizde ne oluyor? Bakın bu tarafa getirdiğimizde veya C noktasına veya D noktasına getirdiğimizde değişen şey ne oluyor? Dikey uzunluğumuz değişmiyor değil mi? Ama yatay uzunluğumuz bakın gitgide büyüyor. Yani o zaman yatay uzunluğumuz bizim değişecek değil mi? yüzde on yapmak için eğimizi uğraştığımızda yatay uzunluğumuzun değişmesi lazım. O zaman yeni yatay uzunluğumuza A diyelim. A yeni yatay uzunluğumuz olsun. Ee, şimdi burada yine eğimi bulmak için arkadaşlar ne yapacağız? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktan eğimi bulacağız. Yeni eğimi. Ee, dikey uzunluğumuz yine elli santim. Eğim eşittir elli bölü yatay uzunluğumuzu da A demiştik. A'dan. Bunu artık eğimimizi yüzde on yapmak için niye eşitlememiz lazım? on bölü yüze eşitleyeceğiz arkadaşlar. Burada yine sadeleştirme işlemini yaptığımızda burada bir, burada da on kalıyor. E, içler dışlar çarpımı yaparsak e, buradan A'yı beş yüz santimetre buluruz arkadaşlar. Şimdi zaten arkadaşlar bizim düzeneğimizin şurası ilk yatay uzunluğu iki yüz santimdi değil mi?
Ee, iki yüzün üzerine ne kadar gitmemiz lazım? üç yüz santim gitmemiz lazım. Her bir aralık, bakın noktalar arası her bir aralık bir metre ise bir metrede yüz santim olduğundan iki yüzün üstünde sayarsak iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz olur. Yani bizim alt ucumuzu nereye taşımamız lazımmış? D noktasına taşımamız lazımmış arkadaşlar. Ee, bu yüzden sorumuzun cevabı C, yani e, D noktası oluyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü e, sorumuzun çözümü de böyleydi. yüzde yüz teog sorusu olabilecek soruların e, takibini yapabilmeniz için kanalımıza abone olmayı ve e, yeni videolar paylaştığımızda e, haberdar olmanız için bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Eğer kanalımıza destek vermek istiyorsanız videoların altındaki beğen butonunu çökertmeyi ve videolarımızı sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar.